Değerli dostlar merhaba. Elimde elektrikli süpürgenin teleskopik e, borusu var. Bu kademelerde kendini tutmuyor. Bunu, bu sorunu nasıl gideririz? Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Buradaki tuş yardımıyla kademelerde kendini tutması gerekiyor. Ama bak vurunca kendini tutmuyor. Kademe hiçbir şekilde çalışmıyor. Bunu nasıl giderebiliriz? Gelin şimdi hep birlikte bunu yapalım. Elektrikli süpürgenin teleskopik borusunu açmak için düz tornavida ve yıldız tornavidaya ihtiyacımız var. İki tane düz tornavida elinizde olursa daha kolay açarsınız arkadaşlar. Buradaki açma kapama tuşunu ilk önce kaldırmamız gerekiyor. Bunu elimizdeki tornavida, düz tornavida yardımıyla yapmamız gerekiyor. Açma anahtarını fazla hırpalamadan ve e, dikkat ederek bu işlemi yapmamız gerekiyor. Sökerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü plastik aksanda kırılma olursa e, bunu kullanamayabiliriz arkadaşlar. Biraz sert yapıda olduğu için iki tane düz tornavidayla bu işlemi çok rahat yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi açma anahtarının altında e, plastik aksam var. O içine giriyor. Tırnakları var. Tırnakları kırmamamız gerekiyor. Ve buradaki en önemli sorun vidanın yalama olarak etkisini kaybetmesi arkadaşlar. Şimdi tornavida yardımıyla buradaki vidayı çıkarıyoruz. Bütün elektrikli süpürgelerin teleskop borularında bu şekilde küçük bir vida vardır. Tutma yatağını, anahtarın açma kapama işlevini görmesi açısından. Burada şimdi birbirinden ayırmak için sıkıcı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada plastik aksamdaki, hareketli plastik aksamdaki fazla zorlanmadan dolayı kırılma ve açılma olduğunu gördüm. Bu işlevini çok hızlı bir şekilde yapmıyor ve kırıldığı için randımanlı çalışmıyor. Şimdi buradaki hareketli plastik aksamdaki kırıkları onarmak için hızlı yapıştırıcıyla yapıştıracağım.
Aynı zamanda e, boruya yapışmaması için de hareketli platformu oynatarak e, zemine tutunmasını engelleyeceğim. Sadece plastiğin üzerinde yapıştırıcı kalacak. Bu açıklıkları iyice kapatacak şekilde yapıştırıcıyı döküyorum. Hareketli platformu oynatarak zemine yapışmasını engelliyoruz. Şimdi üzerine hızlı yapışması için losyonunu püskürtüyorum. Hızlı yapıştırıcı losyonunu. Şimdi yine hareketli platformu iyice zeminden uzaklaşmasını ve plastiğin üzerindeki yapıştırıcının birbirine yapışması için hızlı hareketlerle oynatıyorum. Yay ve anahtar parçasını diğer teleskop boruya yerine, açma kapama yerine montajını yapıyoruz. Yay ve anahtar aparatını sabitledikten sonra diğer boruyu geçiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Vurduğumuzda içeri doğru kaçacak mı, kademede duracak mı, durmayacak mı, anahtara basınca nasıl hareket edecek? Bakın hiçbir şekilde zorladığım halde gitmiyor kademelerde. Umarım bu problemi yaşayan arkadaşlara faydalı bir bilgi olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle şimdilik sağlıcakla kalın, hoşça kalın.